Ses, steteskop kontrolü tamamlandı. Ben şu aletini alayım. Çocukların ateşine bakayım. Çocuklar ateşinize bakacağım. Önce seninkine bakayım oğlum. Hmm. Nasıl oluyor? Bir bakayım. Ee, biraz ateşim var gibi. Öbür kıza bakayım artık. Hmm, onun bence iyi. Yaşasın. Ben artık senden. Yardım bu bak. Aa. En son olarak iğnemiz kaldı çocuklar. Hadi bakalım. La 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 la. Ateşi bırakayım. Ay düşürdüm. Oraya koyayım. Koyamıyorum ki. Hadi aşı zamanı çocuklarım. Önce ben seninkine bakayım. Kollarınızı var. Nasıl olmuyorum ki? Neyse ben böyle kontrol edeyim. Hmm. Nasılmış? Hayır hayır sen bir dur ya. <laughs> Bırak ya. İlaç bitti, ben öbür ilacı da sıkayım da geleyim. <laughs> Ben görmedim. <laughs> Hadi seninkine diyelim bakalım. Ha. Hı hı. İşte tamamlandı. Anladım. Ha, bak sen gördün mü? <laughs> Bebişlerim. Bebişlerim iyi mi? <laughs> Leyla'cığım neden ağlıyorsun? Şunu giydirelim kolluğunu. Anne! Biz hastaneye gelmeyelim. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne ağlayıp duruyorsun ya? <laughs> Acısı. Anne ne olur bizim adımız bak. Aferin. Daha mı istiyorsun? Acıktık. Aa, acıkmışsınız. Tamam, size bir mama vereyim. Öncelikle siz vitamin almalısınız. Anne ben vitaminleri severim. Ben de. Alın hadi yiyin. Leyla'cığım sana şunu vereyim. Ay bir dur. Yahoo! Yeah! Buracığım sen de vereyim. <laughs> Hmm, lezzetli anne. <laughs> <laughs> Anne, biz sıkıldık. Ee, oyun peluşlarını götüreyim. Birlikte oynarsanız. Hadi doyacağınız zaten bu gece. Ne? Hayır. Hayır anneciğim. <laughs> Ama hastanede yine aşı yaptırmayacağız ki bebeklerim. <laughs>
Kadar bitirdin mi?
Gece olunca ve o küçük canavarlar uyuyuncalar da. Masalımız bitti.